Sevgili Beşiktaşlılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Beşiktaş'ta transferde önemli gelişmeler yaşandı. Salih Uçan transferiyle e, şova başlayan Beşiktaş, ki çok önemli bir transfer Salih Uçan, Trabzonspor'un, Galatasaray'ın da çok istediği bir transferdi. Sergen Yalçın faktörü nedeniyle, Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Beşiktaş seçti Salih Uçan. Sonrasında iç transfere, şampiyon kadroyu korumaya ağırlık verdi Beşiktaş ve bugün de dört yeni oyuncusuyla sözleşme yeniledi. ATİBA, Utku Yuvakuran, Necip Uysal ve kaleci Utku, Utku Yuvakuran Beşiktaş'ta kaldı. Beşiktaş'ta sözleşme yeniledi ve Beşiktaş şimdi Ghezzal ve Rosier'in transferlerini de bitirmek için kolları sıvadı. Ghezzal'ın menajerini İstanbul'a çağırdılar. Ghezzal için Leicester City'ye beş milyon euro bonservis bedeli sunulacak. Rosier için de Sporting'e üç taksit halinde birer buçuk milyon eurodan dört buçuk milyon euro sunulacak. Bu sezon için yine kiralanacak. Sezon sonunda da zorunlu satın alma opsiyonu kullanılacak. Bunu daha önceki e, videolarımda da ifade etmiştim. Oradan ayrıca Sporting'den e, forvet olarak Andraz Sporar'ı da düşünüyor Beşiktaş. İki sezon için kiralamak istiyor. İki sezonluğuna iki buçuk milyon euro kiralama bedeli vermek istiyor. Eğer başarılı olursa Andraz Sporar Beşiktaş'ta e, zorunlu satın alma opsiyonu gibi bir madde konulup iki yılın sonunda yedi buçuk milyon euro verilip Andraz Sporar'ın bonservisini almayı düşünüyor Beşiktaş. Beşiktaş için e, transferde ilginç bir e, iddialı bir haber gündeme geldi. Onu sizinle paylaşacağım. Beşiktaş ki bu ismi e, Kremencik e, ismini daha önce bir ay önce de sizinle bu Transfer T V Plus kanalında paylaşmıştım. E, Beşiktaş e, Kremencik'i tatile Türkiye'ye getirdi diye bir haber. İçeriğini okuyacağım. E, Beşiktaş'ın e, forvet ajantası günden güne genişliyor. Forvet arayışlarını sürdürüyor. E, gündeme her gün yeni isimler geliyor ve ben de sizinle paylaşıyorum. Bunlardan bir e, sonuncusu ise sezonu P A Ok'ta kiralık olarak tamamlayan Michal Kremencik. yirmi sekiz yaşındaki Çekyalı golcünün menajeri Daniel Smejkal'ın birkaç gün önce Hollanda'da da Erdal Torunoğulları ile bir araya geldiği iddia ediliyor. Bu görüşmede Smejkal, menajer Smejkal, Kremencik'in Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediği için Beşiktaş'ın teklifine sıcak baktığını ifade etmiş.
E, ancak Kulüp Brugge ile görüşülmesi, görüşülmesi tavsiyesinde, e, tavsiyesinde bulunmuş. Yani Krmencik de Beşiktaş'a gelmek istiyor Şampiyonlar Ligi nedeniyle. Bizden yana bir sıkıntı yok, futbolcudan yana sıkıntı yok ama siz e, asıl görüşmeniz gereken önce e, kulübünden izin almanız. Yani Kulüp Brugge'da masaya oturup e, işin o tarafını, zor kısmını halletmeniz e, demiş. E, asıl bomba iddia ise Krmencik'in Danimarka ile oynanan Euro iki bin yirmi maçının ardından Türkiye'ye tatile geldiği iddia ediliyor. Çekyalı e, forvetin tatili, tatili sürecince ailesiyle beraber Beşiktaş konusu üzerinde fikir alışverişinde bulunacağı belirtilmiş. Krmencik'in iki bin on dokuzda Plzen'den altı milyon euroya alan Kulüp Brugge'un iki üç milyon euroluk bir bonservis bedeline razı olacağı ifade ediliyor. Ancak Beşiktaş'ın önceliğinin kiralama ve sonrasında satış olduğu, Brugge'un ise direkt satış olduğu belirtiliyor. Yani Kulüp Brugge e, oyuncuyu satmak istiyor. E, Michal Krmencik'i satmak istiyor. Beşiktaş ise kiralamak istiyor. Bu konuda e, pazarlık yapılacağını söylüyor. Beşiktaş'ın gündeminde olan bir oyuncu da daha önce de ifade etmiştim. Luuk de Jong'tu. Bu konuda e, bir sıkıntının olduğu söyleniyor. Yani sıkıntı iç, e, diz iç yan bağları. E, şöyle ki haberin içeriği. Luuk de Jong için Sevilla Sportif Direktörü Monchi, Beşiktaş yöneticisi Erdal Torunoğulları ile bir temas kurmuş. Çünkü Beşiktaş'ın gündeminde olan bir oyuncuydu. Daha önce sadece satarız dediği Hollandalı golcüyü siyah beyazlara, Beşiktaşlılara kiralıkta alabilirsiniz diyerek önermiş. Size verebiliriz demiş. Ancak Beşiktaş'ın kafası karışmış bir anda. Çünkü Euro iki bin yirmi sürecinde diz iç yan bağlarından sakatlanan Luuk de Jong'un en azından sağlık testine sokulmasından sonra görüşmelere devam edilmesi kararını almış Beşiktaş. Luuk de Jong'un diz iç yan bağ sakatlığının Florin Andone'nin sakatlığına benzediği iddia edildi. Andone sakatlığının ardından uzun süre sahalardan uzak kalmıştı. Eğer böyle bir sakatlık varsa sevgili Beşiktaşlı yöneticiler ve Sergen Hocam, Luuk de Jong'dan uzak durun. Çünkü e, bu sakatlık önemli bir sakatlık. Sahalara dönüşü devre arasını bulabilir. O yüzden uzak durun de, diyebilirim. E, bir e, e, haber daha var. Diego Costa'yı çok soruyorsunuz. Diego Costa ile ilgili ben e, sakatlığını size söylemiştim. Appiah'ın sakatlığına benzer bir sakatlığı vardı. Bu konuda da uzmanlar Beşiktaş'ı Diego Costa konusunda uyarmışlar. Haberin içeriğine gelelim. Fenerbahçe'nin Van Persie'den, Galatasaray'ın Falcao'dan yediği kazığı Beşiktaş'ta Diego Costa'dan yemek istemiyor. Venöz tromboz e, denen bir te- teşhis konulmuş oyuncuya. Bu e, kaslardaki kanama gibi bir sakatlık. Appiah o yüzden futbol hayatı bitmişti. Teşhisi konulan Sambacı'yı hiçbir takım şu anda istemiyormuş. E, Beşiktaş eğer e, testlerden e, olur raporu alırsa doktorlardan, yani bu sakatlık böyle bir sakatlık olmadığını e, Diego Costa kanıtlayabilirse Beşiktaş transfer edecekmiş. Atletico Madrid'in doktoru Jose Gonzalez yirmi dört Kasım iki bin yirmide İspanyol As gazetesine verdiği röportajda Diego Costa'nın hassas sorununun forvetin Eylül ayında geçirdiği Covid on dokuzun devamı olabileceğini söylemiş. Gonzalez, heparin ile tedavi görmesi gerekiyor. Muhtemelen altı ay daha devam edecek. Tıbbi taburcu olma durumu evrime bağlı olacak. Prensip olarak tüm bacağında herhangi bir iltihap varsa en az bir ay boyunca dışarıda olacak. Dinlenmezse dekolman ve trombüsün akciğere gitme riski var. Dikkatli olacak, dinlenecek ve tedavisine devam edecek açıklamasını yapmış daha önce. Konunun uzmanları Diego Costa'nın hastalıkla ilgili son durumunun çok iyi incelenmesi konusunda Beşiktaş'ı uyarmış. Ayrıca heparin ve varfarin gibi çok güçlü ilaçların yanı sıra yeni nesil pıhtı önleyici ilaçlar ve kateter ara, ara, aracılıklı tedavilerin Diego Costa'yı bu süreçte fiziksel olarak ne duruma getirdiği üzerinde durulmasını tavsiye ediyorlar. Yani uzmanlar diyorlar ki bu oyuncuyu almadan önce tepeden tırnağa sağlık kontrolünden geçirin diyorlar. Çünkü Atletico Madrid'den yılda on milyon euro kazanan oyuncu bir anda geçen e, Ocak ayında ara transfer döneminde sözleşmesi feshedildi ve bu oyuncu kulüp bulamadı. Hala da kulüp bulamıyor ki konuştuğumuz için Diego Costa Beşiktaş'a gelmek istiyor ve iki üç milyon eurolara oynamak isteyen bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş, sevgili Beşiktaşlılar, iyi araştırın. Dediğim gibi e, sakat oyuncu almayın. E, inceleyip sık dokuyun bu konuda. Doktorların da bu konuda uyarısı var. E, Larin'in Ağustos'ta satılma durumu ortaya çıkabilir diye bir haberi sizinle paylaşacağım. Beşiktaş'ta kimsenin yüksek sesle konuşmadığı e, ama e, Cyle Larin'in e, gidebileceği krizi derinden derine konuşuluyormuş. Siyah beyazların şampiyonluğunda önemli pay sahibi olan Kanadalı oyuncunun sözleşmesi gelecek sezon sonunda bitiyor. Başkan Ahmet Nur Çebi yönetimi bu nedenle Kanadalı oyuncunun sözleşmesini en az iki yıl daha uzatmak istiyor. Ancak bir nokta altı milyon euro alan Kanadalı forvetin menajeri kapıyı iki buçuk milyon eurodan açmış. E çünkü iyi bir sezon geçirdi. E, bu da Beşiktaş'ın limitlerinin çok üzerinde. Hatta Başkan Ahmet Nur Çebi Larin'e e, zammı hiç e, planlarında e, ol, olmayan bir durummuş. Larin'in sözleşmesini aynı şartlarda iki ya da üç yıl daha uzatmak istiyormuş. Larin'in menajeri ise buna yanaşmıyor. Kanadalı yanaşmıyormuş. Yani burada bir kriz varmış. Kanadalı oyuncu ile Temmuz ya da Ağustos ayı içinde sözleşme yapılmazsa takımdan ayrılma sürecinin başlayacağı, on beş milyon euroyu getiren e, takıma satılacağı e, konuşulmaya başlanmış. Yani teyide muhtaç bir bilgi.
Ee, Sergen Yalçın Kenan'ın santrfor değil Larin'in yerine düşünüyor diye e, bir haber var. Ne kadar doğru e, onu bilemiyorum. Yani e, gerçekten böyle bir şey olur mu? Sergen Yalçın bir defa Larin'in yerine düşünmüyor. Yani ikisi de kenar forvet olabilir ama şu anda e, Kenan Karaman'dan önce e, bir e, merkez santrforu Beşiktaş'ın transfer etmesi lazım. İki, Larin'in durumunun e, belli olması lazım ki Larin'le Beşiktaş sözleşme uzatmak istiyor. Şampiyonlar Ligi gördükten sonra orada atacağı gollerle vitrine çıktıktan sonra Beşiktaş Larin'i on beş yirmi milyon euro bandında bir rakama satmak istiyor. E bunu ifade edelim. Eee Beşiktaş'a sakatlık testinden geçemeyen Mangala'da bir haber yapılmış. Ee, bunu kim yapmış? Ee, iki bin yirmi yılından bu yana dört kez ciddi sakatlık geçiren Belçikalı stoper üç yüz altmış beş günün yüz yetmişinde sakat kalmış. Mangala iki bin on sekizde ise dizini parçalamış ve iki yüz altmış iki gün sahalardan uzak kalmış. Belçikalı stoper sakatlıklar yüzünden iki bin on sekizden bu yana toplam bin yedi yüz elli bir dakika forma giyebilmişti. Ee, El Desmarque gazetesi Panathinaikos ve P A O K'un Mangala ile ilgilendiğini ancak iki Yunan ekibinin sağlık testine soktuğu Belçikalı oyuncunun bu testleri geçmeyi başaramadığını haber yapmış ve Beşiktaş'a da bazı sosyal medya hesaplarından e, bu ismi yazmışlar ve Beşiktaş'ın Mangala ile ilgilendiğini iddia etmişler ama ben açıkçası bu habere inanmadım ama paylaşayım dedim. Eee Beşiktaş'a Vida'dan daha pahalı bir stoper yazılmış, Umtiti. Beşiktaş'ın önceliği stoper değil, hatta pahalı stoper de değil. Ancak son günlerde Beşiktaş'la ilgili böyle bir haber yapılmış. Barcelona'nın göndermek için e, göndermeyi çok istediği, çünkü e, harcama limitini azaltıp e, Messi'yi tutmak için Umtiti'yi de gözden çıkardığı iddia ediliyor Barcelona'nın. Barcelona'dan yılda dört buçuk milyon euro kazanan Fransız stopere kısa süre önce Marsilya üç buçuk milyon euro tek, maaş teklif etmiş. Barcelona bedelsiz olarak Umtiti'yi Marsilya'ya göndermeyi bile kabul etmiş. Ancak Fransız stoper maaşını bırakmayacağını söylemiş. Görüşmeler kesilmiş. Umtiti Barça'da kaldı diyor. Vida'nın üç nokta üç milyon euroluk maaşından kurtulmaya çalışan Beşiktaş'ın Barcelona bedavaya verse bile Umtiti'nin yıllık dört buçuk milyon euroluk maaşını karşılayabileceği düşünülmüyor. Ama sosyal medya hesaplarında transfer bombacıları da e, Umtiti konusunda Beşiktaş'ı da isteyen kulüpler arasına katıyorlar. Ama ben de açıkçası Beşiktaş'ın Umtiti'ye talip olacağını düşünmüyorum. Çok maliyetli oyuncu.
Ee, <clears throat> Kaan Ayhan için Sassuolo'dan açıklama gelmiş. Galatasaray ve Beşiktaş Kaan Ayhan'la ciddi anlamda ilgileniyor biliyorsunuz. Hatta Sassuolo'dan bir yöneticinin e, Galatasaray şu e, so, bir yönetici sosyal medya hesabından Galatasaray ve Beşiktaş, hatta Fenerbahçe e, Kaan Ayhan'ın durumunu sordu. İki kulüp Galatasaray ve Beşiktaş bir adım önde, Fenerbahçe ise diğerlerine göre şimdilik daha uzakta görünüyor ifadesini kullanmış. Ancak e, Gazzetta di Modena'ya konuşan Sassuolo Sportif Direktörü Giovanni Rossi, Joker Kaan Ayhan'ın satışı konusunda bir gelişme yok. Beşiktaş ve Galatasaray aradı ama şimdilik sadece kiralama için bize başvurdular. E, satın alma teklifleriyle gelirlerse bu konudan bahsedebiliriz. Aksi takdirde bundan e, bahsetmemek daha iyi. Sassuolo olarak bir kez daha e, koşulları dikte ettik. Kaan Ayhan'ın satışına evet, sadece satışına kiralık olarak vermeyi düşünmüyoruz demiş. Edin Dzeko Beşiktaş'la e, adanılan bir isimdi. yedi buçuk milyon euro maaş alıyor e, Roma'dan ve ayrılmaya niyeti yok. Inter ve Juventus Edin Dzeko'yu gelecek sezon için yeniden düşünüyor. Beşiktaş'ın da bir e, Edin Dzeko ile ilgili nabız yokladığı, transfer etmek için şartları zorladığı Boşnak oyuncu için yeni bir kapı açılabilir deniyor. E, ama Dzeko'nun yedi buçuk milyon euroluk maaşından feragat etmesi gerekiyor. Şimdiye kadar Dzeko ne kendisine Şampiyonlar Ligi'ne birinci forvet olmayı vaat eden Beşiktaş ne de Juventus ne de Inter için bu rakamdan feda etmedi. Roma'da kalma ihtimali artıyor ifadeleri kullanılmış. İtalyanlardan Arnautovic iddiası diye bir haber var. Bu arada İtalyan Corriere dello Sport Beşiktaş'ın Marko Arnautovic'in devreye girdiğini ancak geç kaldığını yazmış. Gazetenin haberinde bununla birlikte Şangay ile ayrılığı için gerekli son ayrıntıları tartışan Marko Arnautovic'in e, transferinde hala birkaç parça eksik. E, son birkaç saat içinde Beşiktaş Avustralyalı golcünün yarışına girdi. Ancak Bologna yönetimi oyuncuyla zaten bir anlaşma sağladıkları için sakin diyor. Türk takımının ciddi bir maaş ve Şampiyonlar Ligi vaatlerinin yeterli olma, olmayacağına inanıyor diyor e, Bologna. Beşiktaş için Max Meyer iddiası var. Beşiktaş'ın önceliği on numara transferi değil. Aslında tabii ki forvetten sonra on numara istiyor Sergen Yalçın. Buna rağmen yılda beş milyon dolar isteyen Alex Teixeira ile en az yedi buçuk milyon euro bonservis ödenmesi gereken Joao Mario isimleri sürekli Beşiktaş için yazılıyor. Ama Alex Teixeira'yı Beşiktaş gerçekten istiyor.
E, yabancı basının bu isimleri gündemde tutması, Beşiktaşlı futbolcuların da isimlerle poz vermeleri heyecan artırıyor. Ancak Almanya'da çok daha inandırıcı e, bir haber yapılmış. Transfer Market'in iddiasına göre Beşiktaş bonservislerinde olan Max Meyer'e iki yıllık sözleşme teklif etti deniyor. Alman oyuncuya yıllık dokuz yüz bin euroda iki yılda dokuz yüz bin eurodan iki yıl için bir nokta sekiz milyon euro önerildi diyor. Ayrıca Alman oyuncuya bir nokta iki milyon euroluk da bir başarı bonusu teklif etmiş Beşiktaş deniyor. E son dönemde sürekli düşüş içinde olan Max Meyer için Beşiktaş'ın en önemli rakibinin ise Portekiz'in Braga takımı olduğu iddiası ortaya atılmış. Eee Joao Mario işi iyice karıştı diye bir haber var. Joao Mario, Nice, Villarreal, Beşiktaş ve Spartak Moskova'nın ilgisini çekiyor. Ancak Portekizli oyuncu daha somut bir teklif sunan ancak oyuncunun Lokomotiv'i temsil ettikten sonra Rusya'ya dönmek istemediği için reddettiği Spartak Moskova. Ee, Benfica'nın Joao Mario teklifinin ise iki artı üç milyon euro olduğu iddiası da varmış. Yani çok iste, çok talip olan bir oyuncu Beşiktaş'a da yazılıyor. Alex Teixeira için Alex Teixeira Beşiktaş için Çin'de aldığı on milyon dolardan feda etmişti biliyorsunuz. Josef de Souza ile birlikte oynadığı için ve çok iyi dost olduğu için Josef de Souza ile, de Souza ile Alex Teixeira kanka oldukları için Josef de Souza Alex Teixeira'yı Beşiktaş'a gelmeye ikna ediyor. Çin'de kazandığı on milyon dolardan Beşiktaş'a beş milyon dolara gelmeyi kabul ediyor. Çin'de artık öyle ücretler verilmeyecek biliyorsunuz. Üst barem yani üst limit üç milyon euro yeni sözleşmelerde. Çin Futbol Federasyonu ve hükümet arasında alınan ortak kararla. Çin'de öyle dev paralar verilmiyor artık. O yüzden oyuncular da kaçıyorlar, Avrupa'ya kaçıyorlar. Yani bu Alex Teixeira ile ilgili bol miktarda haberleri önümüzdeki günlerde okuyacağız ama Beşiktaş'ın on numara adayı ve e, birinci sırada Josef de Souza'yı da oyuncuyu ikna etmiş durumda ama Beşiktaş'ın da e, bir büyük bir e, maddi güce e, ihtiyacı var bu transferi yapabilmesi için. Belki bir sponsor bulup bu transferi gerçekleştirebilir. Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize e, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. E, hepinizi Transfer T V Plus kanalına bekliyorum. Videolar izlemek için Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Gözünüz kulağınız Transfer T V Plus kanalında olsun. Çünkü her an Beşiktaş'ta son dakika gelişmesi yaşanabilir ve ben e, bu son dakika gelişmesini hemen sizinle paylaşabilirim. O yüzden e, her anınız Transfer T V Plus kanalında olsun. Hoşça kalın. Yarın bomba gibi yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize sevgiler Beşiktaşlılar.